Hepsine hoş geldin Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels'a devam ediyoruz. Bu videoyu çekerken başka bir video yükleniyor. Şu anda Happy Wheels'ın birinci bölümü yükleniyor. Yani hemen ardından çekiyorum. Şimdi bunları oynamıştık. O zaman this week yapayım. En çok oynanan yapayım this week'te. Pink Ball Throw'u oynadık. Dur. Şimdi başkalarına bakalım. Dur. Heh. Bekle, düzgün mü? Heh, tamam, düzgün şey. Tamam, bunu böyle indiriyorduk. Pogo Fight Hell. Bakalım nasılmış. Başlayalım. Rip Jimmy. Jimmy öldü. Kim öldürdü lan Jimmy? Jimmy beni öldürdü. <laughs> Jimmy yok. Rip Jimmy. Ne yapayım? Lol. Ne lol? Lol ne lol? Lol ne lol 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 ne lol? Ne lol ne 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 ne? Hop. Oy. CTRL'ye basınca bu arada böyle eğilip zıplıyor. Sonra bir de neydi adı? Pausa basın tutunca da böyle yapıyor. İşte böyle şeyler. Hop bak şuna sakın bak şuradaki şey var ya, şuradaki şey. Buna çok dikkat edin ha. Size girdiği zaman ölüyorsunuz. Ölmüyorsunuz da yani. Aşağıdan <laughs> girdiği zaman ya da sırtınıza girdiği zaman zor zıplarsınız yani, öyle değil. Hadi bay bay. Madenci. Uf. Son anda kurtuldum. Kaskım beni kurtardı. Hop. Hop. Aa, nereye girdi? <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Ulan bir de bacağı aldım. Sırtımda bacakla geziyorum ya. Kasaba mı götüreceğim? <laughs> Bence komik. Size bir espri yapacağım. Galiba yapmıştım ama olsun, bir daha yapacağım. Kral tahta çıkınca ne yapmış? Tahtı yerinde taktırmış. Kral tahta çıkınca ne yapmış? Tahtayı yerine taktırmış. Dünyanın en komik esprisi, evet. Teşekkürler.
Damn it! Damn it!
Aa ya, yanlışlıkla Z'ye bastım. Yanlışlıkla Z'ye bastım. Tapa bas. Hop şöyle. SC'nin iki altındaki tuş. Bana göre. Hop. Hop bay bay. Ne haber? Ne haber? Oh no. Lip Jimmy lol galiba. Lip Jimmy ölmedi. Lip Jimmy ölmedi. Başka Jimmy o. Justin Bieber. Önceden şey diyorlardı. Justin Bieber diye bir şey vardı önceden. Öyle bir şey vardı yani. Öyle yapıyorlardı. Dese. Selamun aleyküm. Ey, bunu geçmeden bu bölümü bırakmam. Hayır hayır hayır, sakın.
Öyle bir şey yok. Ulan ben de hep buna şaşırıyorum ha. Pogo Fight Hard, Pogo Fighter 2, Pogo Fight Hard, Sword Drop Grind. Bakalım nasılmış. <clears throat> Şöyle. Selamünaleyküm. <clears throat> Ne oldu lan? Justin Bieber'ın babası CB dedi. <clears throat> Şaka yaptım. Şimdi bak bekle. Buldum ne yapacağımı. Şuradan hemen yazıyoruz. Sword Hero. Search. Sword Hero. Tamamdır, yazdık. Sword Throw yazdık, tamam mı? Play count. Ha yok. Rating. Rating. Aynen. Aha. Bakalım aynı adam yapmış galiba. Sword Throw 7 7 ondan altında, onun altında. Bence öyle yani. Kill everyone body. Win body. Hepsini öldür kazan. Hadi be, vuramadım arkadakini. Selamünaleyküm. Dur. Ya bu bana fazlalık oldu. Arkadakini vurmam için yardımcı olun. Şöyle yapacağım. İlk önce üsttekini. Hayır gitme. Gitme. Neden? Ulan bunu da vuramadım. Bunu vurayım. İkisini aynı anda vurayım. Sen neden ölmüyorsun çocuğum? Bir daha reset. Restart. Reinstarting level. Bam. Bam. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim dedim. Öldüm, öldüm, ölmeyeyim dedim. Öldüm. Ölmeyeyim dedim. Öldüm, öldüm, ölmeyeyim dedim. Öldüm. Arkaya vur. Öldün çıksam. Öldün çıksam. Hadi be, oha onu vurdum, tamamdır, bu kolay zaten. Kolay diyormuşum, ölüyormuşum. Son. Hayır, hayır. Çık lan buradan. Çık, sinir oldum, çık. Bak bunu da aynı adam yapmış. Creating level. Level hazırlanıyor. Bye bye Jimmy. Bye bye Jimmy. Bye bye. Jimmy Biber. Ve düşün. Arkadakini vurmak kolay olacak çünkü şişko. <clears throat> İyi. Hop hadi bakayım. Hop ikisini aynı anda. Hadi bakayım. Hop bay bay. Hadi bay bay. Son hakkım var. Oh yeah man.
Tamam, exit menü. Sword 12. Constructing level. Bay bay Jimmy. Jimmy'ye bir tane kılıç bıraktım. Hadi bay bay sen de. Oh no! Wow, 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 wow. Hiç altındaki yazıları okumuyorum bu arada. He sounds like a direnci walrus. Hadi be, diğerini de vuruyordum. Şimdi bak, bunu öldürdüğümde mor sword veriyor bir sürü. Ya Jimmy bir git Jimmy aşağıya. Jimmy'ye bay bay. Şimdi sen bittin. Bak bunu vuramazsam artık bu kadar kılıçla. İki kılıç aldım bak. Elimde iki tane kılıç var bak. Hop bay bay. Bana ne? Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gidiyor. Oha, havaya tutundum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, mükemmel oldu bu şarkı. Dın dın dın. Tamamdır, şimdi başlıyoruz. Loading. Heh, load akladı. Load akladı aynen. Hop sana, hop sana şöyle bir tane. Hop bir tane sana şöyle. Of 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 of. Arkadakini vuramadım ya. Onda kaldı kılıç. Hop bir tane şöyle aldım. Hop bir tane şöyle. Hop bir tane şöyle aldım. Bir tane kılıç attım bir daha. Bir daha, bir daha. Tamam seni vurayım. Seni vurayım, kılıç ver. Yeah! Vurdum. Hadi bakayım. Ha, öyle adam olacaksın. Hop bay bay. Çok güzel vurdum. Havaya tutundum. Havaya tutundum. Havaya tutun. Kollarım koptu. <laughs> Exit the menu. 11.'ye oynayalım bakalım. Adamın bayağı oyunu oynanıyor ha. Adam güzel yapmış gerçekten. Ben de beğendim yani. Hop Jimmy'yi en son öldürmeyi düşünüyorum. Kılıç ver. Ha, bu kılıç vermiyormuş. Hı. Hadi bay bay Jimmy. Seni tek kılıç. Arkadaki de öldü. <laughs> Giderek kılıcı sapladım. Hadi bay bay. Bir tane kılıç sword var. Şöyle yap. Şöyle yapacaktım. Şöyle yapacaktım ya. Tekte şu üsttekini vuracağım. Tekte üsttekini vuracağım. Vurdum. Şimdi herkesi öldüreceğim. Şu arkadakini bırakacağım, tamam mı? Onu bir tane kılıçla vuracağım. Yani ben böyle bir proyum yani. Şu üst arkadaki diyorum. Hayır hayır. Ama işte bir tane daha kılıç olması lazımdı. Neyse çıkayım ya. Sinir oldum, yapamayacağım. O zaman bunu da yaparım ben de.
Sonuçta 1000 tane var yani. Şöyle hadi bay bay Jimmy. Sen de bay bay. Hop. Adama 1000 tane kılıç attım, zor öldü. Yani zor öldü. Ver swordlarımı. Şu kadına en son vuracağım. Adamı vurabilirsem tabii. Hayır. Kadına en son vuracağım ya da ne yapayım, arkadakine en son vurayım aynen. Kılıç veriyor adam. Ama kılıçlarımı bitirmemem lazım. Bay bay Jimmy. Hop. Böyle beceriksizlik olamaz. Gerçekten böyle beceriksizlik olamaz. Hadi. Aha. Hadi bakayım. Böyle geçer. Neden? Of ya. Böyle beceriksizlik olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Öyle mi var? Bir de haftaya okullar açılıyor ha. İnşallah. Belki gitmem, bilmiyorum. Belki gitmem. Ama gidebilirim. Hayır, win almak istemiyordum ben. Hayır, olamaz. Olamaz. Görüşürüz Ricky. Uncle Ricky, amca Ricky, amca Ricky, bay bay. Ricky amca. Görüşürüz Ricky amca, ben gidiyorum. Ricky amca seni bırakamıyorum. Ricky amca beni bırakıyor musun? Evet. Bay bay. Ne kazandım? Hani kazanamıyordum. Kaç dakika oldu lan? 10 dakika olmuş. O zaman bir John Cena hareketi daha yapalım hadi. John. Hadi Happy Wheels videosunu John Cena ile bitireyim mi lan? Hadi bakayım. John Cena 2 olur mu? Hadi bununla bitirelim hadi. Bir take down yapalım. Gel bakayım. Oo! Bu olmadı ya. Hiç iyi olmadı hem de. Hem de hiç iyi olmadı. Ben öldüm yani. Adam ölmedi. Gel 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 gel. Oo! Oo! Olmadı ki ya. Of. Hiç güzel olmadı bu. Bu güzel değil ya, dur. Şunu oynayalım ya aynen. Bu. Tamamdır. Galiba önceki videoda bunu oynamıştım. Evet. Hemen bitirelim. Hop. Şöyle aldım. Ve John Cena. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Bekle. Hop, hop. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.